Ay yetiştik Fikret. Pelinsu, Pelinsu gel, Pelinsu.
Hadi Pelinsu bin arabaya, bin arabaya.
Artık çok geç.
Pelinsu bak anlatacaklarımızdan sonra çok pişman olacaksın. Lütfen bak sana anlat.
Çok önemli, çok önemli anlatacaklarımız Pelinsu. Dinle, çok önemli gerçekten. Kapat.
Allah Allah. Çocuklardır herhalde.
Anne kim gelmiş?
Vallahi hiç anlamadım. Ya herhalde zili çalıp kaçmışlar.
Ay biz de çocukken çok kapı çalıp kaçardık ya.
Kapıyı çalıp kaçar mıydın?
Bunlar neler yaparlardı hele bu Lale var ya. Oo tam bir erkekti. Ayıramazdın bunu.
Ay evet ya, erkek Fatma gibiydi ha enişte. Görsen böyle sokakta yakaladığı erkek çocuklarını da dövüyordu bu.
Aa, öyle mi? Başka ne yapardı acaba Nilüfer?
Hiç kız çocuğundan ayıramazdın Arzu, biliyor musun? Kız çocuğu demez. Buna bir ilk bir çıkma teklif etti oğlanın. Biri bunu <laughs> şey sanmış. Bu bir döv.
Anne! Pilav.
Pilav yeriz yeriz, pilav yeriz bir saniye. Evet anneciğim.
Tereyağlı ama.
Pilav.
Pilav da geldiğine göre konu değiştirme çabaları. Yani anlıyorum ama ben şu an çok merak ediyorum. Bir saniye.
Tamam kapatalım Onurcuğum konuyu.
Evet, Tamam.
tamam mı?
Evet. Anlatacaklarınızı dinliyorum.
Hepsini konuşacağız kızım. Ee, ama annenin de yanımızda olması gerek.
Evet.
Bize gidiyoruz yani.
Aynen, evet.
Evet.
Umarım anlatacaklarınız beni ikna eder.
Biz öyle olacağını düşünüyoruz.
Evet.